Arkadaşlar, Warzone Mobile'in 4.0 güncellemesiyle, yani yeni güncellemesiyle geliştiricilerin sanki bulmayalım diye ellerinden geleni yaptıkları bir ayar sizlere göstereceğim. Ben bu ayara gerçekten ayar oldum. Özellikle canlı yayınımı izleyenler varsa abi bulmak için böyle ter döktüğüm bir ayar göstereceğim sizlere. Tabii ki bu ayar arkadaşlar sadece gamepad kullanıcılarını değil, normal kullanıcıları da ilgilendiriyor ama ben gamepad kullandığım için gamepad için hayati bir önem taşıyan ayar olduğunu düşündüğümden dolayı bunu sizlere göstereceğim. Tactical Sprint, otomatik taktiksel koşu arkadaşlar. Nedir bu ayar? Tabii ki biz bunu yeni güncellemeyle kalktığını düşünüyorduk ama yeri değişmiş ve bulması da neredeyse imkansız gibi bir şey olmuş. Birazdan neden imkansız olduğunu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle taktiksel sprint hem controller hem de normal kullanıcılar için kullanılabilen bir özellik arkadaşlar. Şimdi ayarlar kısmına geldim. Ayarlar kısmından kontrollere geliyorum. Kontrollere geldikten sonra burada öncelikle gamepad kullanıcıları için bir ekrandaki kontrol butonlarının dizilişinin tam gamepad kullanıcılarına uyacak şekilde nasıl seçeceğinizi göstereceğim öncelikle arkadaşlar. Mesela burada kontrol settings'e tıkladığınızda şöyle sağa sola kaydırdığınızda burada gamepad ile ilgili bir arayüz göreceksiniz. Ben onu seçtim. İşte burada görüyorsunuz default controller. Yani bu arayüz arkadaşlar ekrandaki butonları tamamen gamepad kullanıcılarının kullanabileceği doğrultusunda bir ayar seçeneği sunuyor. Birazdan oyun içerisinde görürsünüz zaten. Bunu mutlaka seçin. Mesela güzel yani, en azından dizilimi mesela customize ettiğinizde butonların yerlerini falan burada kendiniz de daha sonra değiştirebilirsiniz. Geçiyorum. Şimdi bizi deli eden ayar burada gameplay kısmında arkadaşlar. Öncelikle gameplay kısmına baktığınızda taktiksel sprint, yani otomatik taktiksel sprint ismini bile söyleyemiyorum. Önceden neredeydi arkadaşlar biliyorsunuz. Burada controller diye bir ayar var. Bu ayarın altındaydı otomatik taktiksel sprint. Ama yeni güncelleme ile bunu taşımışlar, buraya gelmiş abi en üstte, tamam mı? Bu otomasyonlar içerisinde, otomasyon kısmında aşağı doğru kaydırdığınızda burada sprint assist diye bir seçenek göreceksiniz. Bunu üzerine bastığınızda daha detaylı bir ayar görüyorsunuz arkadaşlar burada. Burada dokunarak da bu taktiksel sprinti kullanabilirsiniz. İsterseniz otomatik taktiksel sprint yapabilirsiniz ki burada aynı zamanda controller kullanıcıları için, gamepad kullanıcıları için de işte sprint assist'i buradan değiştiriyorsunuz abi. Şimdi burada önemli olan otomatik taktiksel sprint bizim için önemli olan. Neden derseniz arkadaşlar, burada sol analog çubuğunu sadece ileri tutmanız durumunda hızlı depara koşar. Sürekli bu depar atma tuşudur arkadaşlar. Yani siz sol analog tuşuna iki kere ortasına gömçürmek zorunda kalmıyorsunuz. Sadece bunu seçtiğinizde otomatik taktiksel sprint. Ben şimdi gamepad ile sizlere göstereceğim. Mesela şu sol analog tuş, tamam mı? Şimdi eskiden ne yapıyorduk? İki kere ortasına gömçürüyorduk böyle. O da tabii ki butonu çok yoran bir şey. Sizi de yoran bir şey. Şimdi bunu Tek seferde ileri tutmanız halinde arkadaşlar otomatik sprint atar. Yani şimdi normalde oyuncumuz böyle koşar silah elinde, tamam mı? Otomatik taktiksel sprintte böyle silahı omzuna alır, böyle koşmaya başlar. Daha hızlı koşar yani arkadaşlar. Bunu sürekli hale getirmek istiyorsanız otomatik taktiksel sprinti açmanız gerekiyor. Şimdi bu ayarı buraya koymuşlar ve tabii ki aynı ayar altında sprint assist delay, sprint assist gecikmesini kesinlikle yükseltmeyin arkadaşlar. Neden derseniz bunu mutlaka sıfırda tutmanız önemli. Sıfırda tutmanızın sebebi şu. Siz sprinte kalkmak için bir gecikme koyarsınız bunu arttırırsanız, tamam mı? Biz burada gecikme istemiyoruz. Gamepad sol analog butonunu ileri tuttuğumuz andan itibaren sprinte kalkması lazım ki bu da hızlı bir şekilde sizin arkadaşlar oyunda daha hızlı hareket etmeniz ve daha çabuk aksiyonlarda bulunmanıza yarıyor. O yüzden ben bunu sıfırda tutmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki arkadaşlar diğerleri de var. Mesela sideway yan taraflara sprint assist veya arkadaşlar arka tarafa doğru sprint assist. Yani her yöne doğru sprint assistleri burada 10 konumuna getirmeniz lazım. Mesela sprint assist sideways bu 10 konumunda ve ya ayar böyle olmak zorunda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Tamam, touch controller'lar da aynı ayarı kullanın. Dokunmatik kontrol kullananlar da ve tabii ki burada daha başka benim anlatmışken benim deli olduğum, bulamadığım ayar buydu. Şimdi neden bulamadığımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra gamepad'le kullandığım diğer ayarları sizlere göstereceğim. Şimdi Sprint Assist'i burada görüyoruz değil mi? Ama şöyle bir şey oluyor. Mesela oyun modunu, game modu, tamam mı, tutuyorsun. Burada herhangi bir multiplayer moduna seçiyorsun. Play diyorsun. Play dedikten sonra iptal ediyorum. Başlamayayım ama game modunu seçmiş oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada game mode seçili. Şimdi bu game mode seçiliyken aynı sprint assist ayarına girmek istediğimde kontroller, gameplay ve buradan kaydırdığımda bakın sprint assist kayboldu. Yok. Yani bu ayarı herhangi bir oyun modu seçtiğinizde, aslında herhangi bir değil, sadece multiplayer modunda karşılaştım. Multiplayer game modunu seçtiğinizde sprint assist kayboluyor. Ama bu şu anlamına gelmiyor arkadaşlar. O zaman biz multiplayer'da sprint assist yapamayacak mıyız? Yani otomatik taktiksel sprint yapamayacak mıyız? Hayır arkadaşlar, yapacaksınız. Bu ayar burada görünmese bile en başta yaparsanız her zaman otomatik taktiksel sprinte kalkarsınız, yani onu söyleyeyim. Ama ayar burada kayboldu. Ben dün çok uğraştım canlı yayında, lan ayar nereye gitti diye deli oluyordum arkadaşlar. Şimdi bunu game modunu multiplayer'dan Battle Royale alıyorum. Play diyorum. Tekrar oyunu iptal edeceğim. Başlamasın. Game modunu Battle Royale'a çevirdik. Şimdi ayarlara giriyorum. Kontroller.
Gameplay'e gidiyorum. Gameplay'e geldiğimde Sprint Assist geri geldi. Görmüş olduğunuz gibi Sprint Assist burada girdiğimizde ayarlarda görüyoruz. Enteresan bir şekilde multiplayer kısmına girdiğinizde bu Sprint Assist'i göremiyorsunuz. Şimdi ben öncelikle herhangi bir Battle Royale'a gireceğim. Gamepad ayarlarımı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ve oyun içerisinde bu Sprint Assist değiştiriliyor mu ona bakacağız. Yani oyun biliyorsunuz grafik ayarları falan oyuna başlamadan önce yapmanız gerek. Oyuna başlarsanız oyun içerisinde grafik ayarlarınızı falan değiştiremiyorsunuz. Öyle bir durum söz konusu. Evet, Battle Royale başlıyor. Başlasın abi. Şimdi ben yere indim. Bakalım, ayarları direkt açıyorum.
Eliminate all targets in the AO.
Settings, Controls, Gameplay, bakalım. Evet, Sprint Assist oyun içerisinde görünüyor burada. Battle Royale'de en azından görünüyor. Şimdi bu taktiksel sprint'e bir bakalım. Arkadaşlar sadece ileri tutuyorum ve koşmaya başlıyor. Yürümüyor. Direkt koşuyor fark ettiyseniz. Ve tamam. Şimdi bunu size göstereyim. Bakın sadece gamepad'le ileri tutuyorum. Koşmaya başlıyor. Silahı omuzuna doğru kaldırarak koşuyor. Eskiden bunu iki kere gamepad'e gömçürerek yapıyorduk. O daha zordu. Ama şimdi iyi oldu arkadaşlar. Gayet bu hızlı işimizi görür. Çıkıyorum. Multiplayer modunda bakalım oyun içerisinde Sprint Assist'i değiştirme var mı? Mesela herhangi bir multiplayer modunu seçtim ve bir bulsun maçı başlasın. Oyun içerisinde bir bakalım. Evet, haritaya girdik. Maçı buldu. Hemen şöyle ayarlara bakıyorum. Settings, Controls, Gameplay. Bakalım. Evet, Sprint Assist görünmüyor arkadaşlar. Demek ki multiplayer modunda Sprint Assist ayarını düzenleyemiyorsunuz. Ama bu multiplayer'da Sprint Assist atmadığınız anlamına gelmez. Bakın ileri tutuyorum sadece. İleri tuttum. Sprint Assist'e kalkıyor. Yani arkadaşlar burada sesim nedense video kayıt sırasında kesilmiş, bilmiyorum. Ama ben buradan videonun üzerine konuşarak devam edeceğim. Burada sesim kesilmiş, anlamadım. Ve şimdi ben burada hemen çıkalım buradan multiplayer kısmından. Gördüğünüz gibi zaten ileri tuttuğumuzda anında taktiksel sprint'e kalkıyor. Ve ayarlar kısmına dönelim. Size gamepad ayarlarımı anlatacağım. Ekranda ben konuşuyorum ama kesinlikle <laughs> sesim gitmiş abi. Şimdi ayarlarımızı bir sizlere göstereceğim, gamepad ayarlarımı ve kullandığım gamepad'i de tanıtıyorum burada. Xbox Elite Series 2 diye ve arkasında 4 tane de özelleştirilebilir buton var. Çok gerçekten inanılmaz kontrolör arkadaşlar. Fiyatı 10.000 TL'ye yakın. Yani neredeyse 300 TL eksik 10.000 TL'den, yani öyle söyleyeyim. Şimdi ayarlara geliyoruz. Burada gameplay kısmına girdiğinizde en alta doğru indiğinizde arkadaşlar controller adı altında bir ayar var. Şimdi bu ayarları ben kesinlikle değiştirmedim. Geliştiricinin ayarladığı şekilde ben de bıraktım. Hiçbir şey değiştirmedim. Ama siz buradan Türkçe'ye çevirerek, araştırarak, bunların ne işe yaradığını bularak kendinize göre özelleştirmek isterseniz ki ben burayı hiç kurcalamadım. Direkt controller ayarı altında görmüş olduğunuz ayarlar mevcut arkadaşlar. Onun dışında mesela buradan geçiyoruz. Burada herhangi bir ayar yok. O yüzden mecbur direkt sensitivity'ye atlıyoruz. Sensitivity kısmında da sadece controller sensitivity kısmında ben ekranda görmüş olduğunuz gibi 6 6 şeklinde, yani dikey veya yatay sensitivity olarak 6'ya 6 olarak ayarladım. Siz isterseniz bunu 8'e çıkarabilirsiniz. Kimileri öyle oynuyor, daha iyi hissediyor. Kimisi 5'e düşürüyor, daha iyi hissediyor. Ben sadece 6'da daha iyi hissettiğim için bunu seçtim. Ve onun dışında arkadaşlar tabii ki başka da bir ayar yok. Neden bu ayarları tek bir controller ayarı adı altında toplamamışlar? Gerçekten çok enteresan. Ve gyroskop var. Tabii ki bu gyroskopu açtığınızda şunu da göstermek istiyorum. Bu gyroskopu açtığınızda sadece arkadaşlar dokunmatik kullananlar için, gamepad kullananlar için değil. O yüzden şunu anlatmak istiyorum. Eğer siz bu gyroskopu açık tutsanız bile gamepad'inizin gyroskop desteği varsa bile maalesef Warzone Mobile buna izin vermiyor. Yani gamepad'de gyroskop kullanmanıza izin vermiyor. O yüzden bunu bir maça girerek sizlere göstermeye çalışacağım. Herhangi bir Battle Royale maçına gireceğim ve maçta bakalım gyroskop çalışıyor mu, gamepad'de çalışmıyor mu? Bunu hep birlikte göreceğiz. Tamam, şimdi buraya indim. Hemen tabancayla bakalım.
Eliminate all targets in the AO.
Hiç böyle silah aramaya gerek yok. Bakın, kontrolörü çeviriyorum. Kesinlikle gyroskop desteklemiyor. Hatta böyle dürbünü açtığımızda da desteklemiyor. Herhangi bir destek yok. Videoda da göstereceğim. Başka bir ayar yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.